Dolayısıyla da küresel borsalarda şu anda enflasyon endişesi var ama bizim gibi borsalar çok daha negatif etkileniyor. Hemen Kudret Ayyıldır'a gidelim. GCM Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı. Sevgili Kudret, borsa açıldı. Seans içerisinde kayıplar derinleşiyor gibi. Özel bir sebebi var mı bizim nezdimizde? Ne dersin?
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Aslında son dönemde global borsalarda yukarı yönlü hareketler devam ederken bizde önemli ayrışmalar vardı. Nitekim bu ayrışmayı da bugün de devam ettiriyor ve aşağı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Tabii burada global taraftaki gündem maddelerini inceliyoruz ama Türkiye'nin de kendi dinamiklerinde çok önemli problemlerin olduğunu da biliyoruz. Özellikle enflasyonla mücadele hususu, enflasyon fiyatlamalarının devamlılığı ve bu noktada global taraf özellikle sıkılaştırıcı bir görünüme giderken biz de gevşek bir görüntüye gider miyiz ya da bununla ilişkin sinyaller alır mıyız? Mevcut süreci tartışıyoruz. Bu sebeple de özellikle yabancıların da piyasamızda, borsalarda da çok fazla olmadığını da düşündüğümüzde de yerliyle de belli bir noktada bu şekilde devam ediyoruz. Ve tabii ki belli seviyelerin altına sarkarak da psikolojik olarak da bazı baskılanma süreçleri de devam ediyor.
Tabii bugün önemli bir haber var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yatırımcı toplantısının sona ertelendiğine dair bu toplantı 2 Temmuz Cuma günü olarak gerçekleştirilecek. Tabii bu anlamda Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu son yatırımcı toplantısında piyasalarda erken gevşeme beklentisine uygun olmadığını söylemişti. Şimdi bu erken demek hani en azından Haziran ve Temmuz'da olmayacağını anlamış olduk ama Temmuz'dan sonrasında tekrar bir faiz indirim tartışmalarını da herhalde masadan kaldıran bir açıklama olmadı. Biraz ucu açık bir açıklama oldu. Tabii Merkez Bankası başkanları da politik cevap vermek durumundalar tıpkı FED gibi ama piyasalarda Merkez Bankası herhalde net bir şekilde faiz politikasını anlamış değil, değil mi? Yani bu anlamda ya politika faizini sabit tutacak deniliyor. Ek bir risk olursa piyasalarda yeni bir enflasyon endişesi olursa da ek gerekmesi durumunda ek ilave bir sıkılaştırma yapmayacağı kanaati var. Dolayısıyla piyasa biraz da Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştırıyor olabilir mi kredibilite anlamında zayıfladığı için?
Biz hani bundan önceki yaklaşık 3-4 toplantıda hep ben merkez bankacılığında %98, iletişim %2 aksiyon olarak vurguluyoruz ama Türkiye'de maalesef bu birazcık daha farklı. Bizde yönlendirmeden ya da iletişimden ziyade aksiyona bakıyoruz. Bu sebeple de Merkez Bankası'ndan özellikle ben sıkı para politikasına devam edeceğim hususundan ziyade bunu resmi olarak mevcut toplantılarda görmek istiyor. Çünkü söz konusu hani beklentilere baktığımızda Merkez Bankası için konuştuğumuzda 3. çeyrek sonu 4. çeyrek başı olarak vurgulanıyordu ama Sayın Erdoğan Temmuz-Ağustos dönemini vurguladığı için orada bir siyasi unsurun da Merkez Bankası üzerindeki baskısı da geçmiş dönemlerdeki yaşanılanları da dikkate aldığımızda biraz Merkez Bankası'nın söylemleri ister istemez piyasa tarafından çok fazla destek görmüyor. Mutlaka ve mutlaka iletişimden ziyade aksiyonda yer alınması bekleniliyor. Bu sebeple de önümüzdeki hafta enflasyon rakamına bakacağız. Enflasyon rakamı özellikle bir önceki veri setinin üzerinde mi altında mı bunu inceleyeceğiz ve daha sonra da zaten Temmuz'daki TCMB toplantısına odaklanacağız ki keza Temmuz ayının sonunda da enflasyon raporu sunumunu da inceliyor olacağız. Orada enflasyonla alakalı yıl sonu beklentisinde bir revize var mı yok mu bunların hepsini görüyor olacağız. Ama dediğim gibi şu anda iletişimden ziyade aksiyon görüntüsüne odaklanıyor. Piyasalar böyle yani daha öncelerde çünkü Kavcıoğlu sıkı para politikasına ilişkin mesajlar vermişti. Ama piyasa fiyatlamasına baktığımız zaman burada işte iletişimden aksiyona geçildiğini fiyatlamalardan çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Ama bu cevaplar genelde Merkez Bankası ile ilgili olan soru işaretleri bir cevap niteliğindeydi. Merkez Bankası'nın yol haritasını net bir şekilde ortaya koyan açıklamalar oldu. Ben şahsi olarak düşünmüyorum. Örneğin sana Meksika, Ekvador, Macaristan ve Rusya dediğim zaman önümüzdeki toplantılarda ne yapacaklarını herhalde az çok biliyorsun ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ne yapacağına dair çok kafalarda karışıklık var. Yani örneğin bugün S&P tarafında politika faizinin %16'ya geleceği söylenmiş oldu yıl sonunda. Aslında bu beklentiler de piyasayı bozuyor gibi. Yani hala Merkez Bankası ile ilgili hani iletişim noktasında ve enstrüman noktasında fazla bir malzeme kalmadığı için elde mecburen piyasaya faiz artıracak mı artırmayacak mı noktasına gidiyor. O tarafta sanki çok derinleşen bir görüş ayrılığı var. Örneğin siz Merkez Bankası'nın şu andaki politika metninde nasıl bir yol haritası olduğunu özetleyebilir misiniz kurum olarak bize?
Şimdi genel anlamda metin içerisinde baktığımız zaman genel bir algı enflasyon üzerinde faizin olacağına ilişkin beklentinin haiz kaldığı, ilaveten de gerekmesi durumunda Merkez Bankası'nın para politikası araçlarıyla müdahale edebileceği vurgusu söz konusu. Ama yine biraz önce de dediğime tekrar dönecek olursak, yani işin metinsel boyutundan biraz daha Merkez Bankası'nın aksiyonuna geçmesi. Yani bu şu anda özellikle Merkez Bankası'ndan piyasalarda İlerleyen zamanlarda yani bir faiz indirimi beklentisi oluşacak ve bu faiz indirimi beklentisi de muhtemel enflasyon rakamlarındaki aşağı yönlü seyir görülmesi durumunda daha fazla konuşacağımız bir dönem olacak. Ya da burada enflasyonda yukarı yönlü rakamlar izlendiği vakit, yani beklentinin de üzerinde, önceki rakamların üzerinde bir seyir izlendiği vakit, o zaman Merkez Bankası'nın zaten bir indirim yapmayacağı şeklinde iktisadi bir vurgu yapılabilir ama yine söylediğimiz gibi metindeki içerikler evet bazı sıkı görüntüler, sıkı para politika ilişkin mesajlar var ama geçmiş dönemlerde yaşanılan siyasi söylemler ve bunun neticesinde alınan aksiyonlar da gündemde olduğu için ister istemez Merkez Bankası'nın geleceğe yönelik çok da sıkı kalamayacağı beklentisi de ister istemez fiyatlamalar içerisinde yer edinmiş durumda.
Evet, yine de işte burada beklentilerin hani fiyatlanması aslında piyasaları önden yönlendirmesi anlamında, fonksiyonu anlamında merkez bankalarının tartışılması gerekiyor. Yani daha belki net bir tablo ortaya koyması lazım. Bekleyip göreceğiz. Şimdi tabii dolar ve borsa yorumu hemen alalım o zaman Kudret. Bu dönemde Borsa İstanbul birazcık daha tartışılıyor. Derinleşecek mi satışlar sence, hangi seviyeleri izleyicilerimiz takip etsin?
Şimdi referans olarak 200 günlük basit hareketli ortalama kabataslak 1380-85 bölgesinden geçiyor. Hani bunu psikolojik olarak bir seviye olduğunu düşündüğümüz zaman bu bölgenin altına kalması borsa tarafında bir miktar daha negatif baskının devam edebilme potansiyelini destekliyor ki böyle bir senaryoda 1350-1325 gibi rakamlarda telaffuz edilmekte ki teknik anlamda da bu seviyeler gündemimize yer alıyor. Tabii biz 1260 noktayı gördükten sonra önemli bir toparlanma izlesek de devamlılığını sağlayamamıştık. İşte bu son dönemdeki fiyatlama reaksiyonları acaba tekrar 1260 o dip bölgeyi yakalayacağız mı ya da buraya doğru bir senaryo izleyeceğiz mi sorusunun gündeme taşımamıza imkan tanıdı. Ama şu an için 200 günlük basit hareketli ortalama 1380-85 bölgesi geçilmediği müddetçe maalesef bu ihtimal gündemimize kalmayı sürdürecektir.
Şu anda da zaten TAV, Pegasus ve Türk Hava Yolları tarafında satışların ulaştırma öncülüğünde olduğunu görmüş olduk. Aynı zamanda bankalar artıdayken işte sanayi tarafında 0,87, aynı zamanda teknoloji tarafında da 0,48'lik bir düşüş var. Ama TAV %3,69'da sanki delta varyantını çok daha negatif fiyatlıyor. Bir de o zaman çok kısa bir dolar yorumu alalım. 8,73'lerdeyiz. Ne dersin Kudret?
Zaten dolarda uzun zamandır, yani dolar endeksi güçlense de dolar endeksi zayıflasa da Türk lirası bu avantajı ya da dezavantaj süreçlerini iyi bir şekilde değerlendirememişti. Dolar Türk lirasında aşağı yönlü hareketlerde belirli sınırlamalar oldu ve yukarı yönlü rallisine devam etti. Nitekim baktığımızda da şu anda hani yukarıda 8.80 zirvesi, aşağıda da 8.60 dip bölgesi sıkışma eğilimi sürdürüyor. Ama trend anlamında hala yukarı yönlü reaksiyonların devam ettiğini söyleyebiliriz. Biraz daha kısa vadeye baktığımız zaman 8.58-8.60, orta vadeye baktığımız zaman da 8.30-8.40 bölgesi üzerinde algı pozitif. 8.80'lere doğru kısa vadeli bir yukarı yönlü hareketler şaşırtıcı olmaz. Burada 8.80'i aşarsa bu noktada teorik anlamda baktığımız zaman işte envelope göstergesidir, trend çizgisidir, Bollinger bandıdır gibi, Fibonacci gibi rakamlara hepsine baktığımız zaman 8.95-9 bölgesine doğru bir reaksiyon beklentisi kuvvetleniyor. Tabii 8.80 zirvesi aşılması durumunda. Ama göstergeler yukarı yönlü reaksiyonları destekliyor.
Tabii. Tabii böyle piyasalarda işte testere piyasalarında diyelim olduğu zaman da yatırımcı böyle halka arz ya da özel projesi olan ürünlere yönelmeye çalışıyor ya da halka arzlardan bir kazanç sağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla da sevgili Kudret, çok teşekkür ederiz bilgiler için. İkinci bölümde ben yeni bir halka arzı da izleyicilerimize tanıtmış olacağız. Tabii ki karar onların ama böyle dönemlerde halka arzlar çok daha sanki önemli bir boyuta gidiyor efendim. GCM Menkul Değerler Araştırma Müdürü Yardımcısı sevgili Kudret Ayyıldır'a teşekkür ederim.